Sevgili dostlar, arkadaşlar, kıymetli dinleyicilerim, herkese merhaba. E, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. E, artık pek çoğunuzun, en azından kanala abone olanların zaten aşina olduğu bir sesle karşınızdayım. Ama aramızda mutlaka yeni tanıştıklarımız, bu podcastle, bu kayıtla beni tanıyacak olanlar vardır. E, onlar için hemen hatırlatma yapmayı gereği duyuyorum. Ufak bir böyle burun tıkanıklığı yaşıyorum. Hamişlik süreci malumunuz. O da bazen fiziksel olarak insanı yorabiliyor, nefes nefese bırakabiliyor. Bu kaydı da o yüzden <laughs> böyle biraz dinlene dinlene, yavaş yavaş anlatmayı umuyorum. Acele etmeksizin. Herkese tekrardan merhaba, hoş geldiniz diyeyim. Nisan ayı astroloji gündeminizde karşınızdayım. Ee, gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o da o var demiş Hermes. Bakalım bu ay bizi neler bekliyor, neler yaşayacağız, neler deneyimleyeceğiz, ayın genel enerjileri neler, hangi gezegen nereye gidiyor, nasıl açı yapıyor, biz de toplamda neler yaşayabiliriz buna bir bakmış olacağız ama, e, hemen, e, ufak bir kendimle ilgili bilgi aktarma ihtiyacı duyuyorum. Bir süre ne kadar sürer bu bilemiyorum ama öngöremediğim bir durum. Malumunuz balık ve başak tutulmalarında akışa güvenmeyi seçiyorum. E, sizinle elimden geldiğince bu podcast yayınları aracılığıyla buluşmayı planlıyorum. Bazen eğer fırsat bulabilirsem elbette video ile de karşınıza geçeceğim. Ama video çekmek elbette biraz daha zahmetli bir iş. Hani içeriğe hazırlanmanın da ötesinde, çünkü bizim, e, bu-, bugün anlatabileceğimiz bütün içeriklere hazırlanmamız ve incelenme, incelememiz gerekiyor. Aynı zamanda fiziksel bir hazırlık, ortam, atmosfer uygunluğu, ışık uygunluğu gibi, e, işler de var. Bütün bu işlerin hepsini de ben yapıyorum. Dolayısıyla bunları şu anda yapmamın çok mantıklı olabileceği ve mümkün olabileceği bir dönemde olduğunu düşünmüyorum. Ee, özel bir dönemdeyim. Ee, yakın bir zamanda, e, kırk yaşında, e, hayatım boyunca hiç hayal etmediğim, e, özel bir deneyimi yaşayacağım. Anneliği deneyimleyeceğim inşallah. O yüzden şu sıra bu mucizenin bana ne getireceğine ve hediyelerine odaklanmış durumdayım. O nedenle de ne olur, beni ne bekler, eşimi ne bekler, ailemizi ne bekler hiç bilmiyoruz tabii ki. Sürprizlerle dolu yaşayıp göreceğiz. Ezberlerin ötesinde senaryolarla bir arada olabilmenin, e, yolları neler, e, neler mümkün diye de sormadan edemiyorum. E, bir arada olmak çünkü her durumda çok keyif veriyor. Benim çok keyif aldığım bir şey. Sizden aldığım dönüşler, yorumlar, e, bazen sorular, mesajlar, bunlar inanılmaz mutlu ediyor. Bakalım ne kadar buluşabilirsek, ne kadar el verebilirsek aylık böyle podcastlerle her zaman olduğu gibi devam etmeyi hedefliyorum diyeyim. E, ayrıca, e, yoruma geçmeden hemen bir hatırlatma yapma ihtiyacı duyuyorum bir klasik olarak. Eğer hala kanala abone olmadıysanız ya da bu podcast'i, e, dinlerken beni takip etmeye başlamadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve katkı sağlaması için başka dostlarınızla ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim diyeyim ve Nisan ayına geçeyim istiyorum adım adım.
Nisan ayı bizim aslına bakarsanız biraz daha Mart ayına göre ve nazaran nefes aldığımız bir ay olabilir. E, ama aslında bir yandan da bir o kadar o ayın devamı niteliğinde olacak. Neden? Çünkü gökyüzünde e, bir takım etkileşimler oldu. Tabii ki tutulmalar oldu. Bu tutulmaların aslına bakarsak e, şey gerçekleşme noktasında tetik noktaları çalışıyor olacak bu ay. Dolayısıyla Mart ayında bizi beklemesini umduğumuz işte o tutulmalar, dolunay, yeni ay enerjileri Nisan ayında artık hayatımızda görünür olmaya başlayacak diyebiliriz. O yüzden yine de aksiyon dolu, e, ve önemli bir ay diyebiliriz. E, biraz sakin başlayacağız. Hemen sıradan, e, sırasıyla önemli gündem başlıklarına bakalım istiyorum. E, hatta bunlara dönüp şöyle bir hala retrolar devam ettiği için bunlarla ilgili video çektim. E, onlara da bir bakabilirsiniz. Bu ay biliyorsunuz ki Mart ayında başlayan bir Merkür retromuz vardı. Merkür önce Koç burcunda, ardından da Balık burcunda retro yapmaya başlamıştı. İşte bu ay yedi Nisan'a kadar Merkür retrosu devam ediyor dostlar. Dolayısıyla Merkür retrosu özellikle de Balık burcunda devam ettiği için bu noktada hala ayın ilk günlerinde, ilk haftasında bir takım iletişim aksaklıkları, yanlış anlaşılmalar, alınganlıklar, içe dönme, hassasiyetler, kırılma ve incinme eğilimi fazlasıyla görülebilir. Çünkü Balık burcu hassastır. Ama bir o kadar sezgisel, bir o kadar iyi niyetli, bir o kadar aslında derin olduğumuzda zaman dilimleri içerisindeyiz. yedi Nisan'da bu Merkür Retrosu sona eriyor olacak ve bizim şu yavaşlayın, içinize dönün, bir şeyleri gözden geçirin, çok hızlı hareket etmeyin, koşmayın dediğimiz o enerjiler artık yerini hareket etme enerjisine bırakıyor olacak. Dolayısıyla o iletişim aksaklıkları bir miktar daha düzelmeye başlayacak diyebiliriz. Tabii ki yedi Nisan'da bu retro bitti, İşte sekizinde her şey böyle iletişimle ilgili dangur dungur gidiyor gibi düşünmeyelim lütfen. Çünkü Merkür retro etkileri neredeyse bir hafta on gün daha aşağı yukarı gölge olarak sürmeye devam edecek. Zira zaten Merkür ileri hareketinde önce Balık burcunda sürdüreceği için, ki Balık burcu retronun ve aynı zamanda karmanın zaten burcudur. Dolayısıyla da bu etki neredeyse aslında ayın bütününe ufak ufak yayılıyor olacak. Ama ne yapacak? O sisin yavaş yavaş dağıldığı enerjiyi düşünün. O sis yavaş yavaş dağılıyor olacak. Ee, ve biz yanlış anlaşılmaları biraz daha mantıklı düşünebilme, biraz daha akılcı düşünebilme noktasında değerlendirme fırsatı bulacağız. Ve bir şeylere başlamayı hedefliyorsanız, bir şeyleri e, için adım atmayı hedefliyorsanız o bekleme süreci artık düşünüldü ve gözden geçirildiyse evet artık sona ere-, erebilir dediğimiz noktaya gelmiş olacağız. Diğer taraftan on üç Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay açık söylemek gerekirse hem, e, biraz zor bir dolunay hem de bu, ımm, yakın zamanda gerçekleşen, Mart ayının ortasında gerçekleşen, e, tutulmayı minor şekilde tetikleyen bir dolunay. E, Terazi burcunda gerçekleşiyor. Karşısında Güneş Koç burcunda ve Kayron Koç burcunda. Diğer taraftan Mars'a kare yapmış ve Mars Yengeç burcunda. E, bu nedenle hem Koç ve Terazi tutulmalarını geride bırakırken tamamlanması gereken ilişkileri tamamlayacak, hem de aynı zamanda o Başak Burcu'ndaki tutulmanın var ettiği şeyleri açığa çıkarmaya başlayacak. Pek çok kişi için bitişler, yeni başlangıçlar, yeniden harekete geçme, yepyeni enerjiler, tazelenme, yaralarımızla bağ kurabilme, e, komplekslerimizle yüzleşebilme, bizi çok acıtan, inciten ama aynı zamanda iyileştirmesi çok muhtemel olan o şeylere kucak açabilme fırsatı bulacağız. Tabii ki bu aynı zamanda bir bitişse bir yeni başlangıç anlamına da geliyor. Heyecan, umut, neşe, hüznü bir arada harmanladığımız bir dönem olabilir diyebiliriz. Ve bu noktada baktığımızda biraz Mars'a kare olması, işte Terazi burcundaki dolunayın yönetici gezegeni Venüs'ün yavaşlamış olması, retro'daydı o da biliyorsunuz, on üç Nisan'da yavaşlayıp ileri harekete geçmeye hazırlanıyor olacak. E, bütün bunlar bize aslında karmik deneyimlere ne kadar açık olduğumuz bir zaman diliminde olduğumuzu gösteriyor ve ilahi adaleti, hak etmeyi, hak edişi, içtenliği, samimiyeti ve samimiyetin kazandığı durumları ifade edecek. Terazi burcu elbette adaletle ilgili olduğu için, e, hak, hukuk, adalet konuları, işte diğer taraftan mahkemelerle ilgili konular, e, ve, e, bizim kendi hakkımızı aramak, ikili ilişkiler noktasında dengeyi sağlamakla ilgili çabalarımızı da, e, bir dengeye sokmayı ifade ediyor olabilir. Terazi burcundaki dolunaylar genellikle bizi bir seçime sürükler ki burada biz dolunay enerjisi de görüyoruz. Bir sorun varsa soruna ışık tutacak, iyi bir şey varsa güzel bir şeyleri seçme eğilimi gösterecek bize. Değil mi? İyi giden ilişkilerde, e, evliliğe gitme, bağ kurma, ilişkilere başlama imkanı yaratırken, e, bütün samimiyetle kötü giden ilişkiler ve ortaklıklarda da ciddi sonlanmalar getiriyor olacak. Bütün bunlarda seçim yapma zorunluluğunu çok şekilde, çok ciddi şekilde açığa çıkaracak, e, diyebiliriz. Uzlaştırmacıların, hukukçuların, e, hakimlerin, bunların çok konuşulduğu bir zaman dilimi olacak. Modacıların, sanatçıların çok konuşulduğu bir zaman dilimi olacak diyebiliriz. on üç Nisan'da genellikle özellikle ikili ilişkiler noktasında ani dürtüsel eğilimler içine girme, e, durumumuz olabilir. Çünkü dediğim gibi Mars'a da kare, e, alınganlıklarımızı ve kırılganlıklarımızı biraz tepkisel olarak dile getirebiliriz. Bu noktada biraz sakin kalabilmek, sağduyulu olabilmek, ya ben buna kızdım ama neden kızdım, benim bende neyi acıtıyor diyebilmek çok önemli diye düşünüyorum. Çok uzatmayayım, dolunayı ayrıca konuşuyor olacağız.
Aynı gün, e, kırk gündür süren, neredeyse kırk gündür süren Venüs Retrosu da bitiyor arkadaşlar on üç Nisan'da. Venüs Koç burcunda retroya başlamıştı biliyorsunuz. Sonra Balık burcuna geçmişti ve on üç Nisan'a kadar Balık burcunda retro hareketini sürdürüyor. Bu ne demek? İkili ilişkilerde, parayla ilgili konularda, maddi konularda bir şeyler yavaşlamıştı, zorlaşmıştı ve biz içimize dönmüştük. Belki sevgimizi dile getirmek, belki arzumuzu, heyecanımızı dile getirmek noktasında çok sıkıştığımız bir dönemdeydik. Ve ayın ortasına kadar bu evet sürüyor. Ve ayın ortasında on üç Nisan'da dolunayla birlikte Venüs Retrosu da sona eriyor. Balık burcunda ileri hareketi başlayacak. Yine hatırlatmak istiyorum. Gölge etkilerle birlikte ayın sonuna kadar bu enerji devam ediyor olsa da ve aynı zamanda Venüs hareketini Balık burcunda, yani karmanın tam olarak da retronun burcunda devam ettirecek olması sebebiyle bu etkiler devam ediyor olsa da sisin, belirsizliğin, içe dönme enerjisinin dağıldığı bir zaman diliminde olacağız. İlişkilerde yaşanan zorlu deneyimler de bu noktada biraz azalmaya, resme uzaktan bakmaya başladığımız bir döneme götürecek bizi. Estetik, işte saç boyama, riskli yatırımlar yapma, burada yavaşlamıştık. Buradaki durağanlık da sona erecek. Piyasalarla ilgili henüz çok muhteşem şeyler olabilecek yorumu yapamıyorum. Çünkü toplamda açısal olarak gökyüzünün çok destekleyici a-, enerjileri yok. O yüzden bu kişisel haritalarınıza göre değişir. Fakat ani yükselişler, ani düşüşler, biliyorsunuz Mart ayında olduğu gibi maalesef bu ayda da devam ediyor olacak. Özellikle Venüs Koç burcuna geçtikten sonra tekrar para piyasaları hareketlenebilir gibi görünüyor. on yedi Nisan'da Merkür, e, retro hareketini bitirdiği, daha doğrusu başlattığı <laughs> yer olan Koç burcuna geçiyor ve orada artık, e, ilerlemeye başlıyor. Dolayısıyla biz de artık içimize attığımız söylenmemiş kelimeleri dile getirmeye başlıyoruz. Bu bazı noktalarda işte biraz öfke, kızgınlık, hararet, heyecan, işte kıpır kıpır bir enerji açığa çıkarabilir. Bizi düşünmeden konuşturabilir, söyletebilir, kalp kırdırabilir. Bizim kalbimizi kırabilirler. Biraz dikkat etmekte fayda var. Dilin kemiği yok dediğimiz bir dönem olmuş oluyor, başlamış oluyor on yedi Nisan'dan ayın sonuna kadar ve elbette bir miktarda böyle Mayıs'a sıçrayacak bir enerji var. Ee, diğer taraftan da aslında şöyle de güzel bir enerjisi vardır. Ee, Merkür'ün Koç burcunda hızlı atılması gereken adımlarda liderliğin ön plana çıkması, lider yanlarımızı rahatlıkla ortaya koyabilmemiz için imkanlar da oluşur. Tabii ki gökyüzünde genel olarak böyle liderlerin, politikacıların, e, askerlerin, e, çok fazla konuşulduğu, söylemlerinin sertleştiği, dillerinin sivrildiği bir dönem olacağı için E, biraz sosyal ağlarda <laughs> gündemde harare-, hararetlenecek gibi duruyor. on sekiz Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçiyor. E, bu da yine bizim çok arzu ettiğimiz geçişlerden bir tanesi. Mars Aslan da çok sevdiğimizden değil. Çok uzun bir zamandır biliyorsunuz ki Mars Yengeç Burcu'ndaydı. Önce Yengeç Burcu'na geçti. E, daha doğrusu Aslan Burcu'nda retro yaptı. <laughs> Sonra Yengeç Burcu'na döndü. Neredeyse böyle altı aydır falan öyle böyle derken Yengeç Burcu'nda falan hakikaten uzun bir seyri yaşadık. Ve ne yaptık? Harekete geçmekte zorlandık. İçe döndük, alındık, kırıldık, incindik, pasif agresif tepkiler verdik, sporu bıraktık, spora başladık. Ee, enerjimiz çok düştü. Mide ağrıları, göğüs hassasiyetleri, bu tür hastalıklarla ilgili enerjiler de çok fazla açığa çıktı, çok konuşuldu. Ee, ve bu, bu şekilde neredeyse bir beş altı ay düşün. Hakikaten e, biraz heyecanlanalım, biraz kıpır kıpır olalım, biraz baharın geldiğini hissedelim. İşte on sekiz Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. Cüretkar günlerde yeniden başlayacak diyebiliriz. Heyecanlı, çıtamız yüksek, içe dönük olan hayat enerjimiz yeniden yerini cesur, enerjik bir döneme bırakacak. İhtiyacımız olan enerjinin de bu olduğu çok açık. Çünkü gerçekten biraz böyle kıpır kıpır bir şey deneyimlemek istiyoruz. Alınmak, küsmek, içe dönmek yerine aylardır gözden geçirdiğimiz, o beş altı aydır gözden geçirdiğimiz konuları dile getirme, düşündüysek o işe başlama, girişimini yapma, adımını atma, e, o sanata başlama, o resme başlama imkanı bulacağız diyebiliriz. O aşka adım atma. E, özellikle Güneş'in de Koç'ta olduğu iki gün boyunca, yani yirmi Nisan'a kadar, on sekiz yirmi Nisan'a kadar hakikaten böyle çok girişimci, e, heyecanlı, kıpır kıpır hissedebiliriz. yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçecek ve bu noktada cesur olduğumuz kadar neyse ki yerine biraz böyle temkinli, yani cesur ve temkinli <laughs> olduğumuz bir zamana bırakacak. Merkür'ün de Koç'ta olduğunu düşünürsek biraz dizginleyen bir şeyin gökyüzünde bizi dengeye getirebileceğini umut, umut ettiğim için söylüyorum bunu. Aksi durumda bazen ortalığı ateşe verebiliyoruz toplum olarak. yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor. O zaman ne diyeceğiz? Tabii ki mutlu yaşlar Boğa burçları. Bu yıl yaş döngünüz de Uranüs'ü aslında son kez ağırlıyorsunuz diyebiliriz. Özellikle böyle Boğa burcunun son derecelerinde doğanlar için. Dolayısıyla beklenmedik sürpriz değişimler yerini daha rutin, güvenli alanlara bırakacak ki Boğa burcu nedir? Güvenlikle ilgilidir, değil mi? Özellikle Nisan ayı sonlarında doğmuş bir boğa iseniz yıl boyunca aceleci ve sabırsız olmaya biraz daha meyillisiniz. Evet, kabul ediyorum. Fakat ama öncesinde doğduysanız kaza ve yaralanmalara karşı Özür diliyorum, yine, e, Mayıs sonunda doğmuşsanız kaza ve yaralanmalara karşı dikkatli olmalısınız. Ama Mayıs ortasında doğmuşsanız yeni önemli başlangıçlar sizi bekliyor olabilir. Bunu özellikle söylemek isterim. Yepyeni başlangıçlar, heyecan verici şeyler. Kararlarınızı da düşünmeden hayata geçirmemeniz tavsiye olunur diyeceğim, ekleyeceğim. Ve tabii ki şunu da ekleyeceğim. E, mutlaka bir yıllık analiz, solar return analizi, transitler ve tutulmalarla birlikte haritanızla ilgili öngörü analizi almanızı tavsiye ederim. Ben bir süre boyunca astroloji danışmanlıkları alamıyorum sevgili dostlar. Biraz önce yayına başladığım sebepten dolayı, hamişlik nedeniyle. E, dolayısıyla bu noktada size şu anda randevu vermem mümkün olmayacak eğer arzu ederseniz tabii. Ama Eylül ayı ve Ekim ayı itibariyle çalışmaya başlayacağım için randevuları Eylül-Ekim ayları olmak üzere oluşturabiliriz. Onu da eklemek isterim. Nice yaşlara diyeyim. Diğer taraftan tabii ki şu Güneş Boğa geçişi hepimiz için de başka bir dönemi açığa çıkarıyor olacak değil mi? Biz Boğa burcu olmayabiliriz ama, e, tabii ki Güneş'in Boğa burcuna geçmesi toplamda enerjimizin biraz daha böyle, e, istikrar üzerine, güvenlik üzerine kurulduğu bir dönemin başladığını işaret ediyor. Mayıs ayı özellikle bize bunu getirecek. Daha güvende olma ihtiyacımızın yüksek olduğu bir dönem başlayacak. Kararlarımızı alırken daha temkinli olacağız. Biraz inatçı olabiliriz, ayak direyebiliriz, Nuh deyip peygamber demeyebiliriz. Sonuç itibariyle haritanızda Boğa burcunu kesen ev neresiyse o noktada da, e, ilginiz ve odağınız, e, oluşmaya başlayabilir diyebiliriz. yirmi yedi Nisan'da da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay ile birlikte böyle retrosuz, oh be dediğimiz bir aya adım atmış olacağız. Retroları geride bıraktık. Retro enerjilerini geride bıraktık. Bu harikulade bir şeye ihtiyacımız var. Çünkü tamam yavaşlayalım, duralım falan filan ama insanız yani hani insan hakikaten böyle bir akıp gitmek istiyor. Hatta bazen ben de kendimi, kendimizi, burada kaydı dinleyen arkadaşlar sizleri böyle birazcık öz eleştiri diyelim, eleştiriyor olabilirim. Nasıl eleştiriyorum? Diyorum ki ya şu ayı çekerken bile eğer biraz erken yayınlamazsak, e, izlenmesi ve dinlenmesi mümkün olmuyor. Çünkü biz anda yaşayamıyoruz. Gerçekten her defasında bakıyorum yarın da yaşıyoruz. Önümüzdeki ay beni ne bekliyor? on gün sonra beni ne bekliyor? Sürekli beni yarın ne bekliyor? Dur bir nefes al, anı yaşa. Hani bu laf gibi geliyor, çok tekrar edilen bir motto gibi, biraz bazılarımızı sıkmış bir şey gibi geliyor, kabul ediyorum. Fakat hakikaten anı yaşamadan, şu anın keyfini sürmeden, yarının kaygısıyla yaşadığımız her günde tüketiyoruz. Lütfen o yüzden zamanı da tüketmeyelim. Satürn çok önemli değil mi? Burç değiştirecek yakın bir zamanda.
E, zamanın efendisi diye geçer. E, bize zamanı iyi kullanmayı, e, karmayı, e, anlatır. Dolayısıyla hakikaten onun hakkını da verebilmek lazım diye düşünüyorum. Bununla ilgili bir fırsat bulursam Koç seyriyle ilgili bir podcast yapacağım zaten. Yeni aya dönmek istiyorum. yirmi yedi Nisan'da. O zaman hemen klasik bir hatırlatma yapacağım. Yeni ay öncesi gökyüzünde ay her zaman nedir? Balzamik fazladır, değil mi? Görünmez. Dolayısıyla yirmi beş yirmi altısında böyle biraz daha yorgun, biraz daha içe dönme ihtiyacının baskın olduğu bir hal içinde olacağız. Mesela bugünlerde ben genellikle plan yaparken işte, e, işte danışmanlık almak istemem, çok sosyal olma, dışarı çıkmakla ilgili planlar yapmayı tercih etmem, tavsiyemdir de. Neden? Çünkü daha sabah yorgun kalkıyorum öyle zamanlarda. Ee, biraz böyle mümkünse o an enerjisi, balzamik ay, şifa enerjisi, meditasyon yapmak, işte şifa çalışmaları yapmak, bir bedeni arındırmak, belki öyle bir masaja gitmek falan filan hafiflemek iyi olabilir. Boğa çünkü tam da temasla ilgili bir yeni ay. Bu yeni ay öncesinde şöyle vücudunuza bir hediye verin. Yani bir, bir şey yapın, güzelleştirin orayı diyeceğim. yirmi yedi Nisan'daki Boğa yeni ayı da dediğim gibi retrosuz ve uzun süredir artık biraz nefes aldırmayı isteyen bir yeni ay. Fakat bir o kadar da kök söktüren türden diyebiliriz. Neden? Çünkü hem Mars'a kare hem Plüton'a kare. Yani çok dönüştüren bir enerjisi var. Para, maddi kaynaklar, kayıp ve kazançlarla ilgili konular ve büyük krizler bir kısım için hakikaten ekonomik anlamda zorlayıcı deneyimler bekliyor diyebiliriz. Bir kısım için çok zenginleştiren girişimci bir dönem başlıyor olacak. Haritanız her zaman belirleyici. Özellikle ikili ilişkiler anlamında güven arayışı çok baskın olacak. İşte bu hayatta güven olgusu üzerine çok fazla düşündüğünüz bir zaman dilimi içine girmiş olacaksınız. Bu anlamda işte bedeninizle temas etmek, işte, eee, istek ve arzularınıza bir bakmak, e, neden haz aldığınıza bir göz atmak çok iyi olabilir gibi görünüyor. Krizden, öfkeden, inatlaşmadan, e, kavgadan, bunlardan uzak durmak gereken bir zaman dilimi olduğunu hatırlatmak isterim. E, o noktada lütfen ilişkilerinizi kurarken kavgalı, öfkeli, patlamalı ortamlardan uzak kalın. Çünkü bu noktada yeni ay ile birlikte Mars ve Plüton da karşıt açı yapıyor olacak. Bu büyük bir patlamayı işaret eder. Ee, size ve başkasına zarar verebilecek ortamlardan kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Yine yeni aya da yakından bakacağımız için böyle, e, ö-, özellikle uzun uzun girmeyeceğim. Onu özellikle söylemek istiyorum. Genel hatlarıyla ay içinde bizi aslında bekleyenlere değinmiş olduk. E, bu ay böyle özellikle tabii ki E, retro bittiği için öncü burçlar biraz derin nefes almaya başlayacak, onu söylemek isterim. E, yengeçler, oğlaklar, işte diğer taraftan terazi ve koçlar biraz arkalarına yaslanmaya başlayacaklar ama hani ne oldu bana falan dercesine olabilir bu. E, ama diğer taraftan da ayın içinde e, tabii boğa enerjisi artık böyle e, boğalara, akreplere, kova, aslanlara e, biraz sorgulatacak hayatı. Lütfen e, heyecanlı, atak ve lider yönlerinizi ortaya koyarken sabırlı ama aynı zamanda sağduyulu olmaya gayret edin diye de eklemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum yeniden beni dinlediğiniz için. Hep olduğu gibi yine ekleyeceğim. Lütfen kanalı takip etmeyi, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Keyifle, sağlıkla, sağduyuyla, sevgiler.